Hepinize selam arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya. Bugün sizinle bu videoda Arduino devrelerinde kullanılan parçaları incelemeye devam edeceğiz. Zaten Arduino Uno'yu söylemiştim. Bu videoda da jumper kablolarla LED'i inceleyeceğiz. Şu jumper kabloları bir alayım. Şimdi arkadaşlar, bu LED'de anlatılacak fazla bir şey yok. Şöyle bunun iki tane bacağı var. Biri uzun, biri kısa. Bu uzun bacağı pozitif, kısa bacağı negatif. Uzun bacağını biz direkt pine bağlıyoruz. Kısa bacağını da GND'ye bağlıyoruz. Tabi bunu OHM dirençle de yapabiliriz. Bu şekilde. Jumper kablolara geçecek olursak burada arkadaşlar şöyle göstereyim. Bir ucunda demir, bir ucunda demir yok arkadaşlar. Buna erkek dişi jumper kablo deniliyor. Bunun arkadaşlar şöyle göstereyim. İki ucunda da demir yok. Bu dişi bir jumper kablo. Bunun iki ucunda da demir var. Bu da erkek jumper kablo. Bu jumper kablolar bizim devrede devre bağlantılarını sağlıyor. Bu işe yarıyorlar. Yani devre bağlantılarını sağlıyorlar. Videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.